Benim adım Süleyman Kılıç. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kulübü'ne katıldım. Hedefim olimpiyatlara gitmek, Türkiye şampiyonu olmak. Van'a gidip Van'da yapılan Türkiye Şampiyonası'nda takımımca bir olduk. Önce bizi takdim ettiler. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Süleyman Kılıç, Muhammed Aslan diye bizi çağırdılar. Çıktık birincilik kürsüsüne. Önce hepimizin madalyalarını taktılar. Tabii ki hepimiz çok sevinçliydik. Her zaman saat 5 ile 7 arasında antrenmanlarımız var. Antrenmanlarımıza geliyoruz. Hocalarımızın bize emeği çok. Bütün hocalarıma da teşekkür ederim. Benim yaşımda olan bütün arkadaşlarım ve benim yaşımdan küçük olanlar hepsini Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı kurslara davet ediyorum. Ben gibi başarılı olmasını diliyorum.
Adım soyadım Mehmet Aslan. 7 aydır bu spor yapıyorum, yürüyüşü. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin spor atletizm grubundayım. Van'da yapılan Türkiye Yürüyüş Şampiyonası'nda takımca bir olduk. Bireyselde de ben 3 oldum. Çok mutluyuz. İleride Balkan şampiyonu, Avrupa, Dünya şampiyonuna gitmek isterim. Avrupa şampiyonu olmak isterim. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.